Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili Başaklar Hanım abiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. İlk kez rastlayanlar abone olmayı, zil sesini tüm yapmayı ihmal etmezseniz tüm videolarım sizlerle beraber olacaktır. Sanki 3-4 kişilik bir grup olabilir. Bu 3-4 kişilik grubun fitnesinden, fesadından, hasetinden bıkmış gibisiniz. Bulunduğunuz apartmanda ya da yan binada sizin ile alakalı olumsuz düşünceler besleyen veyahut da size karşı hıyanetlik besleyen birileri var mı? Sanki işte bilemiyorum. Böyle durduk yere ufak bir tartışmanın büyümesi gibi durumlara karşı önleminizi alacaksınız. Ön yargılı olmayacak olarak gördüm sizleri. Evet, kararsız kaldığınız bir konu var. Adım atayım mı, atmayayım mı? Sanki sevdiğiniz kişiyle aranızda büyük bir sorun ve problem teşkil eden durumlar meydana gelmiş. Ne siz ne karşı taraf. Arada bir ego var. Aramalar yok. Haberleşmeler yok. İletişim yok. İki taraf da birbirini merak etmekte ama iki taraf da egosu yüzünden aramamakta. Ama bakın sanki böyle 5 gün, 5 hafta, 5 ay uzun bir süre, sanki 5 haftaya kadar o kişiden size bir haber gelecek. Sanki böyle hakikaten ayrıl barış ayrıl barış yaptığınız bir kişiyle <clears throat> melekler tarafından ilişkinin korunduğu, aynı zamanda sanki o kişi sizin alın yazınız ya da kaderiniz gibi. Böyle, sanki bazılarınız evlilik yolunda ilerleyecek iken bazılarınız evli mi, nişanlı mı ya da farklı işte küs olduğunuz için bu dönemde hayatınıza birini mi aldınız bilemiyorum ama tekrardan küstüğünüz bir kişiyle bir barışınız olacak olarak görülmekte. <clears throat> Yeni bir iş ile alakalı bir girişiminiz olacak. Bu iş ile alakalı sanki 3 kişi oturup bir konuşma yapacaksınız. Sağlam bir zemin, sağlam bir altyapı. Sanki böyle bir toplantıda sizi çekemeyen kişileri yanılgıya, yenilgiye düşürecek gibisiniz. Böyle yapamazsın, edemezsin, başaramazsın gibi gibi. Kimlerden böyle bir duyum, bir ön yargı aldıysanız bu iş ile ilgili büyük bir zafer kazanacaksınız. Özellikle 5 kişilik bir grup olabilir. Ortak çalıştığınız bir proje olabilir. Yeni bir projeden kar marjı yüksek işler elde edeceksiniz. Gitmeyi düşündüğünüz 3 yol olabilir, birbirine yakın. Hem iş ile alakalı, hem kariyer ile ilgili, hem de dostlarınızı ziyaret ile alakalı durumlarınız bu hafta içerisinde gündem olacak.
Yakın bir dostunuza karşı da sizlerin sanki bir vicdan muhakemesi var sevgili Başaklar, hanımlar, beyler. Birinin kalbini mi kırdınız? İstemsizce ağzınızdan bir laf mı çıktı? Bir yanlış anlama da olabilir. Ufak tefek kalp kırıklıklarına karşı da daha bir yani ön yargılı olmayacaksınız. Hoşgörü ve anlayış içerisinde olduğunuzda çok büyük bir problem olmayacak. İstemsizce böyle ağzından çıkan bir laf dolayısıyla sanki bir kırık kalp var gibi. İki tane çocuğu olan, ikisi de yetişkin ama çocukların. Böyle biriyle aranızda bir küslük mü var? Bir barışınız olacak. Akrabalık yok ama kan bağınız olmayan bir kişi bu. Kar marjı yüksek olmayan bir iş yeri ile alakalı bir kapanış verebilir veyahut da burayı bir devredebilir aranızdan biriniz. Boşa bekliyor gibisiniz. Sabahtan akşama kadar bekliyorsunuz. Böyle sinek avlıyorsunuz desem yeri. Böyle serbest çalışan olabilirsiniz. Yakın bir dostunuzun size bağlayacağı bir işten güzel bir para kazanacak gibi gördüm. 3 kişi gidecek gibisiniz bu işe. Evet, gelen para 3'e bölünecek ama hakikaten güzel kazanç sağlayacaksınız. Çok da yorulacaksınız ama. Böyle beden, işte beyin yorucu değil de beden kuvvetiyle olan bir iş de olabilir. Bilemiyorum artık mesleğiniz ile alakalı bir konu da olabilir. Ekstra yaptığınız. Maaşlı sürekli olan bir iş değil ama. Biriyle bir iş yaptığınızda da bir pişman olmuş gibisiniz. Kafanızın içerisinde allak bullak etmiş bu kişi. Ya aldığı parayı beğenmedi, ya anlaştığınız parayı beğenmedi, ya da işi güzel yapmadı. Bilemiyorum. Yarım yamalak bıraktığı bir işe sizler devam etmiş gibisiniz. Tabii ki bu yüzden de bir kesinti yapmışsınız. Böyle ufak bir kırgınlık aranızda olabilir. Kan bağınız olan birilerinden bir haberleşmeniz olacak. Sevinçli bir haber. Maddi konular ile alakalı bir yardım, bir destek olacak gibi.
Sanki böyle bir ev yapmaktan vazgeçip bir ev almak ile alakalı konularınız gündem olacak aranızdan birinizin. Beklediğiniz bir tazminatınız mı var? Beklediğiniz bir paranız mı var? Ya da birinden büyük bir destek de görebilirsiniz. Tam böyle ev yaptırayım, işte şöyle böyle falan filan derken farklı bir yerden böyle bir alış olacak. Hazıra konmak isteyen birine karşı da çok kızıyorsunuz. Sanki çalışmayı sevmeyen, hazıra konmak isteyen, aynı zamanda hazırdaki parayı tüketen, hazıra dağ dayanmaz gibilerinden birini uyarıcı konuşmalar yapacaksınız. Eski muhitinize taşınacak gibi aranızdan biriniz. Sanki böyle farklı bir yere yerleşim olmuş. Orada bir geçinme ile alakalı değil de oradaki kişilere alışamamış olabilirsiniz. Eski oturduğunuz yere bir özleminiz olabilir, bilmiyorum. Yeniden bir geri dönüşünüz olacak. Böyle bir düğün davetiyesi, bir parti, bir organizasyon. İki kişinin daveti aynı anda çakışabilir veyahut da farklı bir işiniz çıkabilir, bilemiyorum. İki iş yüzünden çok yakın bir dostunuzun davetine ya zor son anda yetişeceksiniz ya da zoraki. Öyle de böyle gideceksiniz ama. Sizi yalnız bırakmayan, her daim yanınızda olan bir aile dostunuzun işte düğünü, derneği ya da bir daveti olabilir. İki ayağınız bir pabuca girecek desem daha doğru olur. Şöyle bir fincanınıza bakalım, tabağınıza. Ya böyle aldığınız para gidiyor, aldığınız para gidiyor gibi kısmet açma ile alakalı, bereket ile alakalı sanki bir rızık duaları yapacak ya da yaptıracak gibisiniz. Böyle bir karınca duası olabilir, bilemiyorum artık. Böyle bir iş yerinizin bir yerine asıyor gibi iş yeri olanlar. Bir niyetiniz ile alakalı duaların kabul olduğu bir yerde sanki el açıp dua ettiğiniz görülmekte. Hayırlı haberleriniz gelecek mi? Gelecek. Şu an bulunduğunuz ortamda hoşunuza gitmeyen, size ters olan ya da sürekli ön yargı içerisinde olan birileri olabilir. Bu yüzden orayı terk etme kararı alabilir. Farklı bir iş yerine ya da farklı bir alana geçme ile alakalı planlarınız olacak gibi.
Ya da bulunduğunuz iş yerinde, bulunduğunuz ortamda sizi rahatsız eden, size rahat vermeyen, gerek siniriyle, gerek baskısıyla, gerek öfkesiyle, bilemiyorum, biri mi var? Sizi baymış gibi artık. Neredeyse oradan böyle uçarcasına kaçmak istiyor gibisiniz. Bıkmışsınız birinin sürekli bir sinir halinde olmasından. Tamam, sizler de zaman zaman sinir içerisinde olabiliyorsunuz ama o daha bir yoğun gibi. Her şeye karışmasından, her şeyi ben bilirim demesinden böyle otoriter birisi var gibi görünüyor etrafınızda. Evet, sizler de en ince ayrıntısına kadar takınaklı olabiliyorsunuz zaman zaman. Ama gene de o kişiye karşı birazcık daha yani tahammülsüzlük yaşıyor gibisiniz. Bakalım kartlarımız bu hafta <clears throat> sizlere neler söyleyecek. Şöyle bir kartlara bakalım. Etrafınızda sizi çekemeyen birileri kesinlikle ve kesinlikle var olarak görülmekte. Bunlara karşı zafer kazanacak mısınız? Kazanacaksınız. Mücadeleyi kazanan taraf siz olacaksınız. Yalnız bu mücadele, bu arbede arasında yorgun, bitkin, ruhsal ve fizyolojik anlamda hakikaten böyle yatak döşek yatacak konuma gelebilirsiniz. Resmen psikolojinizle oynayan, psikolojinizi etkileyen, böyle size mobbing uygulayan birileri mi var? İş olabilir, hedefleriniz olabilir, kariyeriniz olabilir. Çok fazla rakibiniz var gibi. Ama ben kaçın kurasıyım dediğinizi duyar gibiyim. Rakiplerinize fark atacaksınız. Rakiplere pabuç bırakmayacak, adeta rakiplerinize fark atacak olarak gördüm sizleri. Fevkaladenin fevkinde güzel haberleriniz yolda. Harika havadisler sizleri bekliyor diyebilirim. Harikulade haberlerle gark olacaksınız. Bolluk, bereket, rızık kapınız sonuna kadar açık ama yapabileceğiniz işin dışında da çok yüksek işlere böyle kendinizi yöneltmemeniz hayrınız olacaktır. Birazcık çöküş içerisinde olabilirsiniz. İş yeri olanlar bir iki günlüğüne ya da birkaç günlüğüne iş yerine gidemeyebilirsiniz. İnzivaya çekilebilirsiniz. Ufak tefek rahatsızlıklarınızı ele alacak bir şifalanmanız gündeminizde olacak. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Sevgiler, selamlar. Bay bay.